Ben şu olayı şefleyeceğim babasına ayrı Gitmiyorsun yani. Hı hı. Peki bekle. Bu ne? Fil. Fil. Madem gitmiyorsun. Evet. Hakkat. Hakkat. Doktor sözü üstünde kalacak. Tamam ya. Babasına sabırlar ya. Hiç hiç. Laflanma üstünde kalacak. Hasta olmanı istemiyorum. Ateşinle ateşinle uğraşamam ne kadar inatçı. Uğraşma oluyor. İşin bu değil mi? baba baba çok güzel uyudum gerçekten. Allah tümcük benim Aliye Hanım, al anneni de nereye istiyorsan ne? Bana diyor, hadi bir araba. Sana Aliye mi diyor? Sus Allah aşkına. sen kadın. sen benim hayır, kızıma hayır, kim? Haydi, haydi. Sadakatsiz, yudur. Anne, kadın hastaymış. Hastaymış! Gebersin! Tövbe estağfurullah! Tövbe estağfurullah anne! Baba! Ha? Kürlet ne? Ben anlatacağım sana. Bir düğün olacak, erkek adam olacak. Ne biçim laf o ya? Sen diğer türlü erkek değil. Cık. Oğlum yanında böyle saçma sapan konuşma. Rafi, Cavri. Nasıl tanıyorum ama? A arabanızı dışarı park ettiler ama andolsun o kadar güzel bir yere park ettiler ki kuşlayın hiçbir şey pisleyemez. Ümmü, biz seninle şöyle bir akşam oturup içsek mi? Ney? Tövbe, bizde olmaz böyle şeyler, kocam kızar. <laughs> ah şu kocalar. Neyse, boşanınca içeriz. Fikriye Hanım ağzınızdan yer alsın ya, ben seviyorum kocam. Şarj aletimi unutmuşum da arabada, onu alacağım. E, ben gidip alayım, nerede? Yok yok, sen kocanın yanına git. Özlemiştir o seni. Ee, Cihan Bey biz aşağıda hazırlıklar yapıyorduk adamlarla onu konuşuyorduk. O sırada gelmiş yanımıza fark etmedi. Çok kaçın nasıl kaçın çıkan Fark etmedik Cihan Bey. Fark edeceksin. Edeceğiz. Mi? Sen de gözünü ayırmayacaksın. Bu saatten sonra pedagojiyi de ben mi öğreteceğim Edeceğim. size? Babacığım. Ve Cihan Bey vallahi Kadir'e suçu. Ben dolmayı yordu onu durdurayım derken Cihan kaçtı. E Cihan da üstüne olacağını duymuş. O yüzden oldu. Kusura bakmayın. Yavrum <laughs> Ne bana atıyorsun demiş ama, Sen şurada doldu mu Tiyan amca? Evet. Hiç acımayacağım. Hiç mi? Hiç. Belki birazcık. Ama hiç. Belki biraz. Hiç ama belki birazcık. <laughs> Saatlerle oynamak ister misin? Evet. Ayşe şaka şaka. <laughs> Ne dildiniz lan? Aklımda oynatacağım ya. Nedir bu? Nedir yani